Herkese selam. <clears throat> Bugün size yürüyerek nasıl para kazanacağınızı anlatacağım. İlk önce uygulamamız Sweatcoin ve Sweat Wallet, iki uygulama var. Sweat Wallet'ı aktif hale getirebilmeniz için ilk önce Sweatcoin'i yüklemeniz gerekir. Sweat Wallet'a portföy dediğiniz, yani cüzdanınızı girdiğinizde benim şu an 29 dolarım var. Sweat ekonomi dediğimizde kullanılabilir 2400, total balansımın 2700 olduğunu görürük. Buradan spin çevirerek işte 6, 0, 1, 2 Sweatcoin kazanabilirik. Burada claim dediğimizde günlük adım sayımızı verir. Onun dışında bir Sweat token 5088 adım yapar. Coinbase'e girdiğimizde bir dakikacık. Bir Sweat token şu an 30 kuruş. Yani bozdurmaya değmez. Değmez hiç. Daha fazla böyle videolar için abone olun, like atın. Yatırım tavsiyesi değil.